Suudi Deniz satılmış. Gel kardeşim. Tebrik ediyorum. Şöyle gel. Hediyemiz ne? M P beş çalar. Müzik. Dersten arta kalan zamanda da müzik dinlersin. Nasıl beğendiyseniz alkışlayın. Beğendiyseniz alkışlayın dostlar. Teşekkür ediyorum. Yüreğine sağlık kardeşimin de. Çok teşekkür ediyorum. Ve alkışlarla da kardeşimizi yerine uğurluyoruz. Sağ ol, var ol kardeşim. Yüreğine sağlık. Değerli dostlar, Cumhuriyet Halk Partisi Çekmeköy Kadın Kolları Yönetimi Evrim Başkanım. Çekmeköy Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları teşekkür ediyoruz. Kendilerine sağ olsunlar. Efendim çok teşekkür, çok incesiniz.
İçin çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz bizi. İkinci etkinliğimiz ama daha büyük kitlelere ulaşmak istiyoruz. Lütfen çevrenizdeki Tokatlı hemşerilerimizi irtibata geç, TOKDEF'e yönlendirirseniz birken iki olalım, iki iken üç olalım, daha geniş kitlelere ulaşalım. Biz de Tokatlılar olarak sesimizi duyuralım lütfen. Çok rica ediyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Anneler Gününüz kutlu olsun diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkürler başkanım. Yine Tokat İli Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Sayın Sefer Duran'ın da konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum efendim.
Sayın siyasi partilerin temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ki Anneler Günü on iki Mayıs. Bizler de on iki Mayıs'ta Anneler Günü'nü kutlamak istemiştik. Tabii diğer derneklerimizin programlarının yoğun olduğundan dolayısıyla bizlerin de oraya katılması gerektiği için bugün akşam aldık, biraz erken kutlayacağız diye. Tabii ki Anneler Günü bir gün değil. Bunu Kadınlar Günü'nde de söylemiştim. Annelerimiz bizim her şeyimiz. Yani bu dünyanın oluşumunu sağlayan, bu dünyanın daha doğrusu mayası annelerimiz, saygı duyulacak, el öpülecek annelerimiz. Hepimizi bir anne doğurdu. Bunu bir kere inkar etmenin bir şey de yoktur. O da gerçekten öyledir. Onun için dokuz ay çocuğu karnında gezdirir, dört yıl kucağında gezdirir, ömür boyu da kalbinde gezdirir. Onun için kalbinde taşıyan bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Ve kadın kollarımıza teşekkür ediyoruz böyle bir güzel düzenledikleri için. Bizler de sizler gibi misafiriz.
Bizlerin de kadın kollarına destek olmamız gerektiğini, diğer derneklerimizden sivil toplum örgütlerinde çalışmak isteyen kadınlarımızı da federasyonumuzun bünyesi içerisinde çalışmaya hepsini davet ediyoruz. Bugün Tokat İl Dernekler Federasyonu etkinlik düzenliyor. Onları çalışmaya, onları birlikteliğe davet ediyoruz. Birlik ve beraberliğimizin daim olması dileklerimle herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi eğlenceler.
Cumhuriyet Halk Partisi Üsküdar Kadın Kolları ve İcadiye Mahalle Temsilciliği'nin başkanım size bir hediyesi varmış. Efendim önce size tanıyalım.
Efendim ben Engin Çulcu, İcadiye Mahallesi Cumhuriyet Halk Partisi Başkanıyım. Ee, böyle bir geceye davet edildiğim için onur ve gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim.
Ne çıkacak bundan açar? Başkanım.
Böyle başarılı başkana layık bir hediye çıkacağını umuyorum.
Hadi bakalım. Kameraman arkadaşım da yakın görsün de belki Tokat'ta manzara resmi gelecek. Belli de olmaz başkan. Evet değerli dostlar. Başkan sen de. Evrim Hanım siz de gelin yanına. Başkanın yanına gelin lütfen. Şimdiye kadar bu salondan hiç alkış istemedik değil mi? Kocaman alkış olsun. Herkes alkışlasın lütfen. Yüreğinize sağlık.